القسوة يا عيني مرة مرة، القسوة يا عيني مرة. يا عيني يا ليل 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 ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل، يا عيني يا ليل يا ليل يا ليل. وجمالك سكري.
Ne? Hemen komik anlar yaşatıyorum beyler size. Şimdi burada oyunda tek alıyorum herkesi.
A few moments later.
Allah! Ya chat'i okuyordum you bitch. Ne? Ne oluyor lan?
Tamam.
Oğlum ne oluyor?
Ama ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmıyorum. <laughs> Ben normal kalkış yapıyorum.
Ama ne yap?
Ne? Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bunları kıçıma sok... Evet. Ne? Bilal kaç santim?
35 yıl.
Ohoho. Ne?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Ne?
Siempre voy de desigual, daltónica total.
Ne? Uzun tamam mı? Bak.
Kaç sene bu? Kaç sene?
Bak benim boyum zaten uzun abi. Benim boyum zaten uzun yani.
Benim adım Cafer. Boyum 1.10.
Ne? İçime girme içime. İçime girme, hasar veriyorsun. Ölçüyorum abi şimdi buradan kaç santim olduğunu. Gökte ne var ha? Ha yur lanet. Bilal ben varken başka kadınları izliyorsan. Ah pardon. Kendime sokamıyorum ya. Ya giren kime giriyorsa girsin bana ne. Oğlum bu arada aslında gözünü kaşırken yanlışlıkla şöyle bir soksa. Aa ateşim oklandı. Gerçek fiziksel maddeler. Ne oluyor lan, bana niye sokuyorsunuz? Bu öğrenci bana yarrak dedi. İçime alıyordum I mean. Ama yayınlıklı. Abi ben sohbet oynayacağım. Böyle mal mal aşağı iniyorum. Bram brom bram bram bram. Ha shit verimlilik. You know. You know. Oh shit. Ya chat'i okuyordum you bitch. Ha bu zaten. Blocks can be picked up using the bilmem ne button. Ya buna dönen senin ağzına sıçayım. Sıçmık parçası. Hizmet ver köpke. Nice question. Kıçım götüme. Evde güneş var. I don't fucking care. I can see shit. What are you abi? Ben kimin konuştuğunu bir kişisel bir şey söylemedim ki.